Arkadaşlar güzel bir günden herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün hava gayet güzel. Ben de şimdi geldim. Bir küme kuş uçuracağım. En azından epeydir bir kuş uçuramıyoruz. Kıştır malum. Kuşları çok da uçuramıyoruz. Bir de havalar soğuktu. Bu aralar çekim de yapamıyordum. Hem bir çekim yapmış olurum sizlere. Kuşları gösterelim. <clears throat> Kuşlarımız bunlar. <clears throat> Bu sıfır hariç diğerlerini kaldıracağım. Bakalım, havada biraz serin ama olsun. Yapacak bir şey yok. Biraz bir videomuzu çekelim. En azından uzun zamandır çekmediğimiz bir videoydu. Sıfır sen çıkmasaydın iyiydi ama neyse, artık sen de çıktın, yapacak bir şey yok. Sen kalkmazsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi. Maşallah. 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 Hadi bakalım. Neyse, birçoğu kalkmadı. Onları ben şimdi kaldırırım. Hadi. Kalkanlar kalktı zaten. Evet sevgili arkadaşlar. Bu dişimiz taklacıdır, kalkmıyor. Evet. Erkeğim de bayağı bir taklaya düştü. Neyse, o sıfır oraya düştü. Kalkan kalktı arkadaşlar. Evet, bir küme kuşumuz kalktı. Bir tanemiz de oraya indi. O zaten alışmış oraya. Onu zaten hiç uçurmuyorum. Doğru düz. Sadece bunlar. Evet, maşallah. Güzel takla yapıyorlar. Güneş de öğleden sonra arkadaşlar bu arka tarafa vurduğu için çok da şey alamıyorum. Dişi acaba yumurtalı mıdır? Yeni işte tutmuş. Kırmızı dişimiz, yoksa o hızlı kalkardı. Neyse bakalım. Kaldırdık artık kaç tane ne uçarsa. Evet. Maşallah. Maşallah. Şöyle iki tane beyazım var papaklı. Onları eş atayım dedim. İkisi de evimin yavrusudur. Şöyle biri İranlı papaklı, biri dimdik beyaz gözler. Niye böyle şey yaptı ya? Allah Allah. Hah.
Şöyle burada da arkadaşlar Araplarım var. Arap erkeğim, yeni bu ikisini eş atıyorum. Dişiyle. İkisi de orijinal Van Arapları arkadaşlar. Bu ikisini de eş attım. Bu çil erkeğim de dam taklacısı oldu. Aynı kardeşi var şu an göyde. Onu bir türlü takladan kaldıramadım. Oldu dam taklacısı. Sen niye uçmuyorsun? He? Kardeşin şu an havada. Hah. Geri. Gel. Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Gir içeri hadi. İstemiyoruz. Ya aslında bu beyaz yavru da mı kalktı acaba? O dibe mi girmiş? Arkadaşlar bunlar da erkeklerim. Bunları da yavaş yavaş eş atmaya başladım. Zaten iki tane demin gösterdim. İkisini eş attım. Bunları yavaş yavaş eş atmaya başlayacağım. Çünkü anca yani hayvanlar bir yaklaşık 3 aya 2,5 aydır eşsizdiler. Dişilerim de çok kızdı. Erkeklerim de bayağı kızmış. Eşleştireceğim hepsini nasip olursa. Dişilerim de arka tarafta. Onları da getireceğim. Ayrı ayrı hepsini tek tek eş atacağım inşallah. Kuşlarımız şurada. Küme olarak burada var. Kaç tane de ayrı uçuyor. Ayrı uçanlar da var tabi. Ama küme uçanlar da var. Bak kırmızı ya. Kırmızı acaba yumurtalı mıydı ya? Niye öyle yaptı? Normalde o da güzel kalkardı. Bugün takla da yok. Uçmak da istemiyor. Olsun. Gelsin insin o zaman madem ki uçmak istemiyorsa. Gel gel. Gel bakalım. Bir tane de nerede kuşlarımızın bazıları da renkleri. Ah, burada arkadaşlar. Küme de burada. Hadi bakalım. Dediğim gibi erkekler burada. Erkeklerimiz bunlar eşsizler. İnan ki bu Arap'la bu sıfır eş tuttu. Yanlış görmediysem bir tane sıfır bu dişi buradaydı. O ikisi eş tuttu. Bak bak bu dişisini gördü. O da kırmızıyla eş tutmuş. Hemen dişisini gördü. Kendini attı oraya, görüyor musun? Heh. Dişisi havada arkadaşlar. Bu kırmızı onun dişisi. Yeni yeni kendi kendilerine eş tutmuşlar. Ben de karışmadım. Dedim eş tutsunlar, bir şey olmaz.
O sıfır erkeğime güzel bir dişi atacağım. Ondan sonra bu duman yavrularım yeni kızmaya başladılar. Onlara eş atmam lazım. Bu yavrumu henüz hiç çıkarmadım. Bu beyaz baş serpmeli olan tülektir zaten. Ha, şu yavrum henüz hiç çıkaramadık dışarıya. Tüleğe bile girmiş. Onu çıkarıp uçuracağım. Bir tane de duman yavrum öbür taraftadır. Onu da çıkarıp uçurmaya başlayacağım. Heh. Görüyor musun? Evet. Neyse bunlar gelsin içeri girsinler. Bu erkeği buradan çıkarayım. Bu duman erkeği.